Bak sınırını aşıyorsun.
İsim söyleme.
Program kendinize gibi davranıyorsunuz bir yerden sonra.
İsim söyleme, kesiliyor. Güzel güzel konuş.
Söyleme.
Sana Değer programda bugün Ayşe ve Hasan mutlu günü vardı. Nişan töreni yapıyorlardı. Ama gelen bir telefon o nişanın, o kınanın içine etmişti. Hasan o malum kişiye mesaj atmıştı. Malum kişi stüdyoya 4.5G ile bağlandı ve o mesajın içeriğini gösterdi. Ayşe döndü Hasan'a, sen bunu nasıl böyle yaparsın dedi. Hasan inkar etmişti. Ben kimseye mesaj atmadım, kimsenin de bende numarası yok dedi. Daha sonrasında Ayşe ağzı alınmayacak sözler söyledi ve bu biplenmişti. Songül Karlı Ayşe'yi bir kez uyardı. Ayşe böyle sözler söyleme, bunları biz zaten yayınlamıyoruz dedi. Daha sonrasında Ayşe tekrardan ağzı alınmayacak sözler söylediği için Songül Karlı o kadar sinirlendi ki sanki kendi programınızı böyle konuşuyorsunuz dedi ve Ayşe'yi azarlamıştı. Ayşe birden neye uğradığını şaşırdı. Ayşe'nin en mutlu günü bu şekilde geçemezdi. Ayşe özür dilemekle yetinmiş, Songül Karlı ise buna devam ettirmişti. Artık ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Burada Seda Sayan yönetmiyor, burada yönetici de benim, patron da benim dedi ve Ayşe ile Hasan'ı uyardı. Ayşe ile Hasan neye uğradığını şaşırmıştı, şoke olmuştu çünkü. Songül Karlı'dan böyle bir tepki beklemiyorlardı. Ayşe bir daha gıkını dahi çıkaramadı. Çünkü çok korkmuştu. Programda onlara bölüm başı para veriliyordu. Ayşe parasız kalmaktan ve işsiz kalmaktan artık yorulmuştu. Bu işi elinde tutabilmek için özür dilerim Songül Hanım dedi. Hasan ve Ayşe'nin kına töreni, kına merasimi yarıda kalmıştı. Çünkü Ayşe'nin aklı hala ve hala eski eşinde Ali'deydi. Ali'ye olan sevincini, aşkını hala unutamamış ve dolayısıyla Hasan'ı reddetmek zorunda kalmıştı. Hasan stüdyoda elindeki yüzüğü fırlatmış ve daha sonrasında stüdyoyu terk etmişti. Aydın abi dahi zapt edemedi.